Merhaba Scroll izleyenleri, ben Tolga Cem Küçük Yılmaz. Bu videomuzda editörlerimizden Burak'la beraber Nokia'nın yeni, parantez içinde Android'li akıllı telefonu Nokia X'i inceleyeceğiz. Ee, Nokia X Android'de bizi şaşırttı.
Kesinlikle çok şaşırdık diyebiliriz. Aslında yani Android cihaz dediğimizde e, izleyicilerimiz yanlış anlamasınlar. E, tam anlamıyla bir Android cihaz beklemiyor onları diyebiliriz.
Evet.
Ve ilk bakışta benim dikkatimi çeken şeyle başlamak istiyorum. E, renkli kapaklarıyla gerçekten çok dikkat çekiyor Nokia X diyebilirim.
Kaç renk seçeneği var cihazda?
E, yeşil, sarı, kırmızı, beyaz ve siyah var yanılmıyorsam.
Yani pek çok renk var yani. Bizim incelediğimiz modelde yeşil, oldukça parlak, canlı bir renge sahip.
Kesinlikle yani canlı renkler olması
Ee, yani şeker gibi yenisi bir görünüşü var telefonun.
kesinlikle çok tatlı ve e, bayan kullanıcılarımızın daha çok dikkatini çekeceğini düşünüyorum.
Ee, renk özellikle dış kaplaması mat. Ee, zamanında e, böyle dikdörtgen formda oyun hamurları satılıyordu. Onun gibi e, mat ve fosforlu bir rengi var. Yani e, görünüş olarak başarılı bir telefon. E, masanın üstüne koyduğunuzda da diğer Nokia'nın Lumia ailesindeki modeller gibi bir farklı bir renkli görünüşü olduğunu söyleyebiliriz. Benim dikkatimi e, kutu, kutunun içerisinden çıkan e, renkli kulaklık çekti. E, tabii satışa sunulacak e, nihai sürümle beraber aynı mıdır bilmiyorum ama e, cihaz yeşil, elimizdeki cihaz yeşil ama kulaklık kırmızı. Hani böyle garip bir kombinasyon oluyor.
Kesinlikle ben de hani e, değişik kombinasyonlar yapabileceklerini düşünüyorum. Sonuçta yeşille kırmızı güzel durabilir veya sarıyla kırmızı.
Yani biraz ama garip bir renk yani, ne bileyim karpuz gibi, hani içi dışı hani bana pek mantıklı gelmedi. Yani e, tabii incelemeye gelen ürün böyle alabilecek, e, piyasada çıkan telefonun da kulaklık rengi farklı olabilir. Kullanıcılara onu da hatırlatalım. E, kulaklık performansı da ortalama, yani çok kötü değil, iyi de değil, ortalamanın üstünde.
Zaten
Yani dört yüz doksan dokuz liraya e, çıkan bir telefon için iyi bir kulaklık veriyor Nokia gene.
kesinlikle giriş ve orta seviye bir akıllı telefon için e, sesin gayet yeterli olduğunu söyleyebiliriz.
Yani e, Nokia e, bu cihazda Google yazılımları yerine kendi yazılımlarını yüklüyor. Yani Google Maps yerine Nokia Here Maps var. E, Google Play Store yerine e, Nokia'nın kendi uygulama marketi var.
Mağazası var.
Yani bu ne e, Google'ın Android işletim sistemli cihazlarda Google Play Store'u ne de Windows Phone'daki Windows Phone Store e, Marketplace, e, yani uygulama marketi olarak Nokia kendine ait bir market tasarlamış burada Nokia X cihazları için. E, cihazda ayrıca e, Nokia e, Mix Radio uygulaması da var. Yani Windows Phone'daki gibi pek çok uygulamada e, müzikleri burada da dinleyebileceksiniz.
Uzun zamandır merakla beklenen e, bu cihazın e, işletim sistemi tarafındaki biraz detaylarından bahsetmek istiyorum. E, A O S P diye geçer genelde. E, Android Open Source Project, yani açık kaynaklı Android uygu-, e, geliştirme projesi. E, Android biliyorsunuz açık kaynaklı bir işletim sistemi, Linux tabanlı bir işletim sistemi. E, Google geliştiriyor ama e, siz bu işletim sistemi üzerinden gömülü olan tüm uygulamaları çıkartabiliyorsunuz. Yani çıplak halde e, olabiliyor. Bunun üzerine gerekli arayüzler ve kendi tasarladığınız uygulamaları geliştirdiğiniz zaman Nokia gibi kendinize farklı yorumlanmış bir hale getirip e, evet, evet,
Farklı bir platform, farklı bir işletim sistemi ortaya koyabiliyorsunuz. Nokia da burada bunu yapmış zaten, bunu görüyoruz.
aynen,
Ne tam anlamıyla bir Android cihaz, ne de tam anlamıyla bir Windows Phone e, değil.
aynen öyle.
X serisi telefonları ortada.
Ortada.
E, Android tabanlı Windows'u birazcık daha ön plana çıkartan bir sistem.
Tabii arayüzü. Şimdi Nokia'nın daha önceki asha modellerine bakacak olduğumuzda e, Java tabanlı bir işletim sistemiydi. E, zaten e, Android'de uygulamaları da Java tabanlı yazıyorsunuz. E, Nokia'da e, diyor ki elimizdeki bu kadar Java veri tabanını da boşa harcamayalım. Nokia e, Android'i bir şekilde bunları entegre ediyor. E, kendine giriş seviyesinde yeni bir işletim sistemi gibi yeni bir arayüz uyarlıyor. Böylece Ar-Ge masraflarından da biraz kurtulmuş oluyor. Yani kendi başlarına bir işletim sistemi geliştirmiyorlar da artık e, olan Android'e bir arayüz hazırlıyorlar.
Çünkü zaten e, alışkanlıkları değiştirmek biraz zor olacak. Şimdi Windows Phone var, Phone var, e, Android var, e, öbür tarafta Apple var.
Evet. Aynen öyle.
E, yeni bir şey ortaya koymaktansa Androidçileri bu tarafa çekecek bir proje diye düşünüyorum ben.
Aynen. Yalnız e, dediğim gibi bu cihazın yani şu haliyle e, Google Play Store'daki uygulamalardan yararlanamıyorsunuz. Google Play Store yüklü değil, yükleyemiyorsunuz da. E, cihazı ancak root etmeniz lazım. Ondan sonra A P K uzantılı uygulamaları yükleyebiliyorsunuz. O zaman root yaptıktan sonra Google Play Store'a ve Google Play Store'daki milyonlarca uygulamaya kavuşabiliyorsunuz. Ama şu anki market içerisinde ne Instagram ya da e, WhatsApp gibi uygulamalar yok. E, yani bu uygulamalar tabii daha sonra gelebilir. E, bu uygulamaları aynen.
Kesinlikle gelebileceğini düşünüyorum. Geliştirildikçe gelecektir.
Bu uygulamaları markete yüklemek çok kolay esasında. Geliştiricilere kalmış bir olay. Ee, normalde e, Eclipse'de hazırlanıyor genelde Android uygulamaları. Eclipse'de e, Google A P I'ine göre değil de e, direkt Nokia bir eklenti hazırlamış. Nokia A P I'ine göre derliyorsunuz tekrardan ve aynı program, hiç dokunmanıza gerek yok. E, uygulama doğrudan e, buradaki markete yüklenebiliyor. Yani bu biraz uygulamacıların inisiyatifine kalmış. Yani uygulamalarını Nokia X'e de taşıyabilirler e, belli bir noktadan sonra.
Ee, cihazda bazı Android uygulamaları yüklü olarak geliyor. Mesela Facebook ve Twitter uygulamaları.
Skype, Viber.
Kesinlikle bunlar e, yüklü ancak e, senin de söylemiş olduğun gibi Instagram ve WhatsApp'ın olmaması büyük bir eksiklik.
Evet.
Ancak zaman içerisinde bu platformun geliştirileceğini ve bu uygulamaların da yavaş yavaş geleceğini düşünüyorum.
Taşınacağı söylüyor. Yani çünkü Asha ailesinde bile vardı yani WhatsApp Android bir telefona da gelecektir diye düşünüyoruz. Yani bu Android bir telefon, sadece kısıtlanmalar var. Bunları da Aşmak isteyen kullanıcılar da aşabilecekler tabi illegal yollarla diyelim, e, root yaparak. Cihazın dilersen e, donanım özellikleriyle başlayalım, e, devam edelim. E, cihazda bir gigahertz hızında çalışan Qualcomm'un Snapdragon M S M yirmi beş seksen beş yirmi beş işlemcisi var. Snapdragon S dört Play ailesinde S dördün en düşük seviyesi oluyor S dört Play. E, yani biraz açalım. E, ARM Cortex A beş tabanlı, şu anda en yüksek seviyede ARM Cortex A on beş mimarisi kullanılıyor. E, çok giriş seviyesi bir işlemci. Çift çekirdek ve bir gigahertz hızında çalışıyor. E, grafik işlemci tarafında da Adreno iki yüz üç kullanılıyor. Adreno iki yüz üç de oyunlarda falan e, biraz geride kalıyor artık. Çok eskide kalmış bir grafik işlemci.
Yani ama giriş seviye bir telefon için yeterli olacaktır diye düşünüyorum.
Ya tabii oyun beklentiniz yoksa ya da Angry Birds gibi e, ya da ne bileyim Temple Run gibi oyunları oynarsınız.
Temple Run gibi.
Hatta Temple Run fazla iyi bile gelebilir çünkü onda da akıcılık üst seviye.
Benzeri bir oyun var.
Yani oyun tarafında çok iddialı bir telefon değil. Hatta arayüzden e, simgeleri taşırken bile biraz kasmalar, arkada iz bırakmalar gözükebiliyor. Arayüzü de çok hızlı değil. Yani düşünün, Android'de bu işlemciyle biraz e, verimli çalışmadığını söyleyelim açıkçası. Sonuçta bir Android bu da. E, cihazda beş yüz on iki megabayt RAM var. E, dört gigabayt dahili depolama var. O dört gigabaytlık dahili depolamanın e, yaklaşık bir gigabaytını kullanabiliyorsunuz. Gerisi sistem tarafından e, bloke edilmiş. E, micro S D kart takılabiliyor.
otuz iki gigabayta kadar yükseltilebiliyor.
Aynen. E, cihazda ayrıca dört inçlik bir ekran kullanılıyor. Bu dört inçlik ekran dört yüz seksen sekiz yüz piksel çözünürlüğünde. E, I P S, evet, I P S L C D.
I P S L C D B.
Parlaklığı çok anormal yüksek değil. E, güneş ışığında telefonun camının da biraz yansıdığını da söyleyelim. E, yani dış mekanlarda çok verimli bir ekran yok. Ama hani çözünürlüğü, evet, evet yani seviye fiyatına göre fena değil yani ortalama.
Piksel piksel de görünmüyor. O yüzden çok rahatsız edeceğini düşünmüyorum.
Ne anormal iyi ne anormal kötü, ortalama, ortalama bir ekran var. E, dilersen kamera özelliklerine geçelim. E, ön kamerası falan yok.
Ön kamerası yok. Arka kamerasının üç megapiksel olduğunu söyleyebiliriz.
E, küsuratları söyleyelim, üç nokta on beş.
üç nokta on beş megapiksellik bir kamerası var.
<laughs>
Ancak otofokus gibi veya çeşitli ayarlar yapabileceğiniz, e, bir kamera değil bu.
L E D flash falan yok.
Yani giriş seviye düz bir kamerası var sadece.
Düz bir kamera diyelim. E, V G A video çekiyor.
E, otuz F P S'de video çekebiliyorsunuz. E, fotoğraf çekebiliyorsunuz. Bu kadar. Kamerası çok da...
Ön kamerası yok. Yani görüntülü görüşme yapmak isteyenler, e, yapabilirler tabi. Telefonu tersten tutmak koşuluyla. E, ön kamerası hani bu seviyede genelde pek üreticiler koymuyor. Koysalardı zaten, e, V G A çözünürlüğünde olmasa da olur diyeceğimiz kalitede oluyor.
Ancak bir deneme sürümü gibi geliyor bana. Sen ne düşünüyorsun bu konuda Tolga?
Ya tabii şimdi Nokia X, e, bir ortaya atılan bir telefon yani, hani ne olur ne biter belli değil.
Kullanıcılardan nasıl bir tepki geleceği?
Ha, nasıl bir tepki görür, görür. Ama dediğim gibi yani zamanda asha modelleri nasıl varsa şimdi devam edecek. Bu Nokia X ile devam edecek. Çünkü hani dediğim gibi Asha'nın, e, sonuçta bir işletim sistemi sayılır yani seri kırkta. E, S kırk sürümlerinin devamı da, e, Nokia'ya bir Ar-Ge yükü oluşturuyor. Google nasıl olsa Android'i yapıyor yani. Hani onun üzerine biraz makyajla beraber e, Ar-Ge masraflarından kurtulacaklar.
Evet.
Hani ben burada daha geliştirmelerle devam edeceğini düşünüyorum.
Yani geliştirildikten sonra ne hale gelecek asıl ona bakmak lazım. Şu an bu cihaz birazcık deneme sürümü ilk.
Yani biraz ortada kalıyor bu cihaz.
Kesinlikle.
Yani ne Android ne e, Windows Phone, hiçbiri değil. E, yani buraya Nokia'nın biraz da Androidleştirmesi lazım diye düşünüyorum. Yani niye alalım ki o zaman? İnsanlar düşünebilir. E, yani şu anda çok inanılmaz bir avantajı yok. E, WhatsApp'ın bile olmadığı bir platformdan bahsediyor şu anda.
Belki de e, Nokia şunu hedefliyor olabilir, benim nacizane düşüncem. E, Androidçileri, dev bir Androidçi e, topluluğu var. Bunları birazcık Windows on'a çekme, çekmeye çalışıyor olabilir. Çünkü arayüzünde Windows on'a benzer bir arayüz var ve Android e, tabanlı bir sistemle birlikte bu Android kullanıcılarını Windows on'a yönlendirmeye çalışıyor olabilir diye düşünüyorum.
Yani de Yani olabilir ya da hani e, kendi uygulamalarını alıştırıyordur belki, hani e, Mix Radio'dan belki ücret alır, ha Maps'ten hani kendi şeylerini push edip e, gelecekte belki de e, kullanıcıların yanına çekmeye e, çalışabilir.
Here Maps'ten.
Ürünün e, biraz boyutlarından bahsedeyim. Boyutları e, yaklaşık e, on nokta dört milimetre e, kalınlığında. Yani kalın bir telefon, ince değil. E, Elle oturuyor.
Ancak ele oturuyor ve kullanım için kolay.
Tek elle rahat kullanılıyor. dört inç olduğu için elle rahat oturuyor. yüz yirmi sekiz gram ağırlığında. Ağır değil. Yani bu boyutlarda bir telefon zaten ağır olmuyor yani.
Zaten elinizde tuttuğunuz zaman da hissedeceksiniz. Arka tarafta e, ele hoş bir his veren bir yüzey var.
Evet.
E, çizel, çizilmelere karşı nasıl bir e, sonuç verir bilmiyorum ama
Kablosuz bağlantılara gelelim. İki tane sim kart takabiliyorsunuz. Ee, Bluetooth üç nokta bir var. Yeni nesil değil ama iş görecek bir sürüm. Ee, tabii e, L T E'ymiş, N F C'ymiş gibi teknolojiler e, cihaz yok. Ha, unutmayalım, G P S de var.
G P S var. Tabii ki Nokia Here uygulamasını.
Yani o da zaten default olarak geliyor. Evet. Ee, bunların yanında e, cihaza micro sim oluyor. Onu da söyleyelim. Ee, yani eski büyük simlerden olmuyor. Bataryası da çıkabiliyor. Ee,
bin beş yüz miliamperlik bir bataryası olduğunu söylüyorum.
ürünün arka kapağı da çıkıyor. Ee, bataryası da çıkarılabilir. Cihazın arka kapağı açılıyor. Ee, ayrıca bataryası da çıkarılabilir durumda.
Ve cihazın bin beş yüz miliamperlik bir bataryaya sahip olduğunu söyleyelim.
Aynen. bin beş yüz miliamperlik batarya yani kullanıma göre değişir ama çok üst seviye kullanımlarda götürmüyor.
Bir gününü rahat götürür mü sence?
on saate yakın bir konuşma süresi sunuyor. Yani konuşma süresi kötü değil ama çok da iyi değil. Yani Nokia bir bin sekiz yüz miliamperlere çıksaydı daha iyi olabilirdi.
Yani ama ben kullanıma bağlı olduğunu düşünüyorum. Yani eğer çok zaten telefonun performansını göz önünde bulunduracak, bulundurursak, e, çok da aktif kullanılacağını düşünmüyorum ve evet.
Yani ucu ucuna bir pil ömrü sunar. Yani fe-, rahat bir pil ömrü de olmaz, kötü de olmaz.
Kesinlikle.
Ortalama hani ucu ucuna bir pil ömrü, e, sunacaktır. Kısaca özetlemek gerekirse E, Nokia bir giriş telefonu ortaya çıkardı. Artık yavaş yavaş aşaları göremeyeceğiz. Android'e geçiyoruz. Ee, incelediğimiz telefon Android dört bir iki Jelly Bean üzerine inşa edilmiş. Nokia X arayüzünü kullanıyor. Nasıl Samsung e, Nokia e, telefonlarında TouchWiz arayüzü kullanıyorsa Android telefonlarında, Nokia'da e, Android dört bir iki Jelly Bean üzerine e, kendi arayüzünü inşa etmiş. Tüm Google'ın uygulamalarını çıkarmış. Kendi uygulamalarını yerleştirmiş. Kendine yeni bir arayüz e, yazmış. Yani telefonun ana ayarlarından baktığınızda e, işletim sisteminin ne olduğunu bile göremiyorsunuz. Nokia X platform diye gözüküyor.
Kesinlikle Android diye geçmiyor kesinlikle.
Ana e, kullanım tuşları olsun. Sadece bir geri tuşu var. E, aynen.
O da, o da dokunmatik.
Sık kullanılan uygulamalara geçişler olsun. Ana, ana sayfada uygulamalara girmek, ana sayfa görünümleri, bunların hepsi e, özelleştirilmiş. Biraz Windows Phone'a yaklaştırılmış.
Kesinlikle.
E, kullanımının ama ben açıkçası çok pratik olmadığını söyleyeyim. E, yani Android'i biraz daha pratikliğinden arındırılmış da diyebilirim. Yani daha pratik bir hale gelebilirdi. Özellikle çalışan uygulamaları swipe hareketiyle Android'de kapatabiliyoruz. Bunu da kapatamıyoruz. Üzerinde basılı tutup çarpı işaretine basmamız gerekiyor. Yani bence artık e, alışmışız Android kullanıcıları olarak. Yani bilinen bir şey, yeni bir şeyler eklemek, kendinden katma isteği, bilmiyorum, bana çok mantıklı gelmiyor.
Sence Nokia önümüzdeki günlerde tam anlamıyla bir Android cihaz çıkaracak mı?
Bence çıkarmaz Microsoft'la beraber çalıştıkları için. Ama e, tabii yavaş yavaş e, Android'i daha iyi bir arayüzle beraber daha geliştirilmiş Android bu platformu geliştirecekler.
Belki de bu platformu geliştirmeye devam edebilir.
Kötü bir platform değil, verimli çalışıyor ama daha iyi özelliklere sahip, e, daha çok uygulamanın katıldığı Nokia X platformu daha iyi olabilecektir ama hani şu anda ben daha emekleme aşamasında olduğunu düşünüyorum.
Kesinlikle bir sıfır zaten e, sürümü de e, geliştirilecektir ve daha iyi hale gelecektir diye düşünüyorum.
Aynen. Hatta bu telefon yerine Nokia beş, Lumia beş yüz yirmi gibi gerçekten Windows Phone olan bir telefon alabilirim. Ee, alınabilir. Hem donanım gücü var. Android diye bu telefonu alacaksanız eğer pek Android e, mantık, mantığı yok ama hani e, ben Nokia almak istiyorum, Windows Phone'da kullanmak istemiyorum diyorsanız e, Lumia beş yüz yirmi gibi cihazlar yerine bu asha modelleri yerine de bu cihaz tercih edilebilir.
Pek mantıklı değil. Ancak bir Android kullanıcıysa, kullanıcısıysanız ve e, Nokia'nın Android cihazı nasıl oldu diye merak ediyorsanız hayal kırıklığına uğrayabilirsiniz. Çünkü bu cihaz tam anlamıyla bir Android cihaz değil. Öte yandan, öte yandan bir Windows Phone da değil.
Evet, donanımı da çok iyi değil.
E, o yüzden tam arada kalmış bir telefon ama e, beğenen kullanıcılarımız olacaktır. Özellikle dış görünüşünü beğenen e, çok kullanıcı olacaktır ve bu yüzden alacak, ürünü alacak çok kullanıcı olduğunu düşünüyorum.
Evet. Son bir ekleme yapacağım. Ee, telefonun root yapıp başka Android sürümleri yükleyip Android'ini geliştirebilirsiniz. Ama geliştirdiğiniz takdirde bile donanımın bu sefer size engel koyacak. beş yüz on iki megabayt ve kullanılan işlemci günümüzdeki Android cihazlara kıyasla geride kalıyor. Ee, tabii fiyatına göre makul ama dediğim gibi e, Android'i yeteri kadar kullandırılacak, kullan-, kullandıracak bir telefon giriş seviyesi için Tercih sebebi olabilir, olmayabilir. Size kalmış. Başka incelememizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.